Seçimiyle ilgili, seçim serüveniyle ilgili izleyenlerimizin, dinleyenlerimizin yorumları geliyor. Turgay abi. Adem Demir, Fatih Terim kimi desteklerse o başkan olur demiş. Can Öztaş, cami artık şampiyonluktan çok yönetimle uğraşacak. Bu sefer kaosu avantaja çevirmek zor olacak. Çünkü Fatih Terim de artık sahaya konsantre olamıyor yorumunu yapmış. Hürriyet,
Katılıyorum. Diğer Adem Demir dediğin kişi acaba kongre üyesi mi?
Fatih Terim kimi değildir, bizi izleyendir.
Kongre üyesi mi acaba bilmiyorum. Çünkü ben mesela Fatih Terim'in kongrede bir gücü var mı bilmiyorum. Taraftar nezdinde gücü var. Ama kongre genelde liselerin hakimiyetinde olduğu için <coughs> daha bir türlü liseden mezun olamadı Galatasaray yani.
Hı hı.
Galatasaray hep lisenin ekseninde. O yüzden orada liseliler dışında bir güç. Bir ara mesela İnan Kıraç çok güçlüydü, hala öyle mi bilmiyorum. Ama <coughs> şimdi seçime doğru birçok analiz okuyacağız.
Camialarda bazı kritik isimlerin desteklediği isimler her zaman ön planda.
İşte Terim'in kongrede öyle bir şey var mı bilmiyorum. Ama şöyle kongre üyeleri vardır. Ya öyle bir adam gelsin ki hocayı da bozmasın. Hani o tür düşünen kongre üyeleri olacaktır elbette.
Hı hı. 6 aylık bir süreç. Bakalım neler yaşanacak.
Tabii geçici bir süreç.
Mustafa Cengiz de böyle gelmişti.
Evet.
6 aylık göreve gelmişti. Ardından tekrar seçim ve görevine devam etmişti.
Mustafa Cengiz'in yalnız geldiği süreçte Dursun Özbek'e çok büyük tepki vardı.
Evet. Mustafa Cengiz'in aynı tepki olduğunu düşünmüyor musun?
Çok büyük tepki vardı.
Ben genel kuruldan düşünüyorum.
Genel kuruldan düşün, ben taraftar orada sokağa taşmıştı artık yani.
Taraftar.
Yani insanlar çektik diyorlardı.
Burada da genel kurulun özellikle Mustafa Cengiz ve yönetimini.
Galatasaray Genel Kurulu'nun şey diyorum ya ben sana, o yapı çok böyle homojen bir yapı değil. Hani bakınca mesela Beşiktaş Genel Kurulu olsun, ben sana şeyini söylerim, tavrını.
Evet.
Ama Galatasaray'da atıyorum şampiyonluktan sonra bile bu başkanla bizim yolumuz örtüşmez diyebiliyorlar. Orada öyle bir etkinlik var.
İbra edilmedi, şampiyon oldu.
Tabii etkinlik var orada. Yani Adnan Polat'tan da örnek verebilirim.
Evet, Mustafa Cengiz de son olarak.
Yani sahaya bakmıyor kongre. Sahaya bakmıyor. Sahayı da pek düşünmüyor. Sıkıntı o zaten. Yani hocanın işi bozulacakmış. Yok sıkıntı. Ya şöyle söyleyeyim ben size. Kongre ne zaman olacak şimdi?
Kongre Galatasaray. Şöyle yapalım. Hürriyet gazetesinin bir yandan 19. sayfasını ekranlara getirelim. Oy birliğiyle erken seçim başlığı atılmış. Ali Naci Küçük'ün haberinde. Oradaki detayları da paylaşalım. İzleyenlerimizde iki aday var. Mayıs 2020'de yeniden seçim olacak ama Aralık ayında o 6 aylık süre için bir seçim olacak.
Aralık ayında.
Evet.
Değil mi? Bir şeye bakacağım müsaadenle.
Tabii.
Bir şeye bakacağım. Mayıs 2020 dedin değil mi?
Hı hı. 26 Aralık'ta seçim yapılacak.
Bu şimdiki.
Evet.
26 Aralık şimdiki. Ben başka bir şeye bakacağım.
Mayıs ayında tekrar.
Yani ligin son 3 haftası, şampiyonluğun belli olacağı haftada Galatasaray seçim yapacak.
Anlatabildim mi?
Hı hı.
Öyle değil mi?
Evet.
Yani lig ne zaman bitiyor? 2 Mayıs, 2 Mayıs, 9, 16, 25.
Şu önemli, hani ara transfer döneminden önce Aralık ayında bir seçim yapılacak.
20, şimdi 20, o tamam.
O da önemli bence.
Tabii ki o da önemli. Artı 20 Mayıs ligin bitimi bitti hafta. Hani hiçbir erteleme şu bu olmazsa, ki bazı maçlar erteleniyor görüyoruz. Olmazsa 20 Mayıs bitti. Senin kongre kavgan bir ay önce başlar mı? Başlar. Ligin en kritik haftalarını sen kongrelerle uğraşacaksın. Hakem hataları olacak, pek motive olamayacaksın. Başka şeyler olacak, motive olamayacaksın.
Evet.
Yani bu çok akıllıca bir yöntem midir bilmiyorum. Yani 6 ay sonra bir daha seçim. 6 ayda bir başkan seçmek. 6 ay sonra bir daha seçim. Ya bu tüzükleri değiştirin. Fikret Orman Beşiktaş'a değiştirdi mesela. Gelen 3 yıllığına gelsin dedi.
Evet.
Bilmiyorum, Galatasaray bence bu kongre sürecinde sıkıntı yaşar.
Peki o zaman foto maça da hemen bakalım. Aslan sandığa gidiyor başlığı atılmış. İşte adaylar. Adayların yaptığı açıklamalara bir bakalım mı Turgay abi? Çünkü ani bir seçim kararı.
Evet.
Daha önce böyle bir durum yaşandığında Galatasaray her zaman, böyle büyük kulüpler her zaman içinden adaylar çıkartır.
Tabii ki.
Adaysız geçmesi Beşiktaş'ta da Fenerbahçe'de de Galatasaray'da da Trabzon'da da mümkün değil.
Aynen.
Galatasaray'da da tabii dün akşam aday olacaklar hemen sosyal medya hesaplarından paylaşımlarda bulundular. Elmas, Burak Elmas değişim için yola çıktık dedi. Adil bir süredir kulislerde öne çıkan eski yönetici Burak Elmas adaylığını Twitter üzerinden duyurdu. Elmas kulübün yaptığı açıklamadan sadece 14 dakika sonra Galatasaray Yönetim Kurulu 19-26 Aralık 2020 tarihleri için seçim kararı almıştır. Ben ve yol arkadaşlarımın Galatasaray'ımızın birliği ve geleceği için Galatasaray değerleri çerçevesinde değişimi sağlamak amacıyla yola çıkıyoruz. Camiamıza hayırlı olsun açıklamasını yaptı Burak Elmas. Hemen arkasından Sayın Öztürk açıklamalarda bulundu, Metin Öztürk. Cimbom'da beklenen seçim için adaylığını ilk olarak Metin Öztürk açıklamıştı daha önce de. Ve resmi açıklamadan sonra, kulübün yaptığı açıklamadan sonra bu kez Öztürk de sosyal medya hesabından bir açıklama yaptı ve dedi ki yarın seçim varsa ben yarın adayım ifadelerini kullanmıştı daha önce. Ben ve ekibim seçime %40 değil %100 hazırız ifadelerini kullandı.
Bu
Ozan Korkut bir önceki dönemde yine aday olmuştu. Aday olması bekleniyor. Ya Abdurrahim Albayrak ya da Kançal demiş.
eğer Mustafa Cengiz aday olmazsa,
Galatasaray'da evet seçim kararı alan mevcut yönetim içinden 3 ismin aday olabileceği konuşuluyor. Yusuf Günay'ın geride kaldığı öğrenildi. Abdurrahim Albayrak veya Kaan Kançal'ın seçimde aday olması bekleniyor demiş Fotomaç gazetesi.
Mustafa Cengiz aday olursa bunlar gözden geçecek.
Evet. Tabii.
Şimdi bak, bu adayların ben adayım demesi önemli.
Evet.
Ama bir yere kadar. Asıl önemli olan ne biliyor musun? Kongreleri yönetenlerin Hangi aday için ne düşündüğü. Şimdi bunları biz kulislere yansıyacaktır bunlar. İşte el altından birileri birilerine yazacaktır, yazdıracaktır, duyum verecektir, diyecektir ki şu aday şundan dolayı daha değerlidir, şu aday kazanabilir, bu aday kazanmalıdır falan diye kongre işindeki güç kavgası bir şekilde artık manşetlere, haberlere, yorumlara yansıyacak.
Hı hı. Evet.
O zaman biz anlayacağız. Ama benim uzaktan baktığım kadarıyla bu yönetimden başkan çıkması bana çok mantıklı gelmiyor. Yani yönetici olarak yapamadığını başkan olarak ne yapacaksın ki? Zaten yönetimin içindesin. Beşiktaş yönetiminden çıktı. İki başkan adayı çıktı, biri başkan oldu. Çıkmaz demiyorum. Bana ben mantıklı gelmiyor yani.
Niye yönetimdeyken yapmadın da aday olunca yapacağını vaat ediyorsun diyorsun.
Zaten tabii ki. Yani şöyle düşün. Senin şimdi fikirlerin var.
Evet.
Diyorsun ki ben Galatasaray'ı kurtaracağım, değil mi? Bu fikirleri hayata geçirmen için mutlaka başkan mı olman gerekiyor? O zaman sakat zaten. Demek ki başkan dışında kimsenin büyüklüğü yok o camiada. Sen yönetimdeyken bu fikirlerini başkana anlatamıyor musun? Başkan mı dinlemiyor? Ben diğer Galatasaray yönetiminde olan 3 tane şey söylüyorum.
Evet.
Aralarında muhalif olan varsa onu ayrı tutarım. Muhalif adam çünkü. Yani der ki ben zaten bu yönetime bir şey anlatamıyorum kardeşim. Dolayısıyla burada yeni nefesler aranır. Mesela Burak Elmas isminin herkese sıcak geldiğini tahmin ediyorum. Sıcak geldiğini tahmin ediyorum. Yani orada bir isimsel avantaj var. Fakat burada asıl Galatasaray'ın baronları ne diyecek?
Hı hı. Tabii.
Galatasaray'ın baronları ne diyecek? Onu beklemek lazım.
Bu arada birebir futbol etiketiyle sorularınız, görüşleriniz hem seçime dair hem Abdullah Avcı'ya dair, gündeme dair aynı zamanda geliyor. Hasan Bey demiş ki Fatih Terim varken futbolcunun seçimle ne işi olur? Yasemin Hanım yine demiş ki Fatih Terim kimi desteklerse o başkan olur, siz ne düşünüyorsunuz demiş. Sen bu konuda Fatih Terim değil divan kurulu, genel kurul kimi destekliyorsa Galatasaray'da sanki.
Genel kurula egemen olan güçler.
Ve Tufan Sual demiş ki yine seçime döneriz Turgay abi sorular geldikçe ama Cenk Tosun devre arası Beşiktaş'a gelecek mi? Gelirse eski performansını gösterir mi? Dayım ne düşünüyor bu konuda demiş.
Bak.
Fanatik gazetesinin bununla ilgili bir haberi var.
Tamam.
Onu da ekrana getirelim, onun üzerine konuşalım Turgay abi. Tosun Paşa başlığını atmış ve Mandzukic, Balotelli, Cenk Tosun'un olduğu transfer listesi.